Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyve kabuklarından sirke yapımı tarifi paylaşacağım. Meyve kabuklarımızı atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Sirke çok değerli. Meyve kabukları çöp olacağına sirke olsun diyorum ve gerçekten çok güzel bir sirke olduğuna garanti veriyorum. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Sirkemizi kurmak için gerekenler temiz su. Kaynatıp soğutabilirsiniz. İçme suyu da kullanabilirsiniz. Cam bir şişe, iyi yıkanmış meyve kabukları. Meyve kabuklarım karışık. Armut, elma, ayva. Bu üçü çok yakışıyor birbirine. Melez bir sirke elde ediyoruz. Melez sirkeler de çok lezzetli oluyor. İlla ki bir cinsten yapmanıza gerek yok. Her gün düzenli meyve oranı yükselene kadar, yarı yarıya olana kadar yıkadığımız, güzelce soyduğumuz meyvelerin kabuklarını, çekirdek bölümlerini, saplarını suyumuza atıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Günde 3 defa en az. Şu sirkeyi de birkaç gün önce kurdum. Bakın bunda da karışık meyveler var ve fermente olmaya başladı. Üzerindeki şişenin üzerindeki bıraktığımız boşlukta şu köpürme fermente olduğu zaman şu köpürme oluyor. O köpürme de sirkenin taşmasını yol açıyor. O yüzden sirkemiz taşmasın diye üstte bir boşluk bırakıyoruz. Muhakkak sirkemizin taşmasını önlemek için. Sirkemiz 10 ila 15 gün arasında dibe çöküyor ama biz sürekli besleyeceğimiz için böyle günlük temizce yıkadığımız kabukları ekleyeceğimiz için biraz daha uzayabilir. Günde en az 3 kere karıştırmamız gerekiyor ve kapağını sıkı sıkı kapatmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi her gün bütün yediğimiz meyve kabuklarını atıyoruz. Meyve oranı yarı yarıya olması gerekiyor. Hatta yarıdan biraz da fazla olabilir. Kaliteli, lezzetli sirke için bu önemli. Az meyve demek iyi bir sirke demek değil asla. Fazla meyve her zaman daha iyi. Gördüğünüz gibi rutin bir şekilde şu an meyve oranı tam olmuş olanı sürekli karıştırıyorum. Diğerini besliyorum ve karıştırıyorum. Gün geçtikçe bakın rengini vermeye başladı. Dibe oturmalara da başladı. Parça parça aşağıya inmeye başladılar. Sabır işi, 10 ila 15 gün arasında aşağıya çöküyor. Aşağıya çöktükten sonra da zaten kaldırıyoruz. Artık kendi haline bırakıyoruz. Fermentasyon bütün hızıyla devam ediyor ve ben bu arada 3. şişemi de kuruyorum. Çünkü evdeyiz. Dediğim gibi bol bol meyve tüketiliyor sıkıldıkça. O yüzden bu kabukları da değerlendireyim dedim. Diğer bir sirke videomda bütün detaylarıyla sirke nasıl yapılır diye bütün detaylarını vererek bir video paylaştım. Bunu da kabuk videosu olarak çekmek istedim. Gördüğünüz gibi bakın köpük köpük çok güzel fermente olmaya başladı. Dediğim gibi dibe de oturdu. Bunlar önemli noktalar. Hemen yine kaynatıp soğuttuğum bir şişe suyum var.
Muhakkak kaynamış soğumuş su ya da içme suyu olacak. Asla klorlu su kullanmayacağız. Sirkedeki en büyük püf noktalarından biri bu. Bir diğeri ise her gün düzenli karıştırmak, ağzını kapalı tutup dış etkenlerden korumak ve tahta kaşık kullanmamak. Tahta kaşık üzerinde bakteriler barındırır. O yüzden sirkemize dıştan bakteri gelmemesi gerekiyor. Yani ekşi maya bakteriye ihtiyaç duyar mesela örnek olarak, ama sirke dışarıdan bakteriye istemiyor. Kef ya da küf oluşumları oluyor. Zaten kef oluşursa küf kaçınılmazdır. Sirkeniz bozulur. Sirke küf olursa tamamen sağlıksız, zehir gibi bir sirkeniz olur. Artık üçüncü sirkemi de kurduktan sonra güzelce hepsinin ağzını bir tülbentle kapatıyorum. Hep aynı yöne kapatıyorum. Farklı yönle kapatmıyorum. Lastikle sabitliyorum. Bakın artık ilerledi. İki tane sirkem oturdu ve üzerinde ince bir tabaka var. Bu köpürmeden, aktifleşmesinden kaynaklanıyor. Fermente olurken o köpürmelerden dolayı bu ince tabaka oluşuyor. Bunu muhakkak temizliyoruz. Eğerek ilk önce yan taraflarındaki şu artıkları temizlememiz gerekiyor. Diğer geri kalanları da içinde üzerinde yüzenleri de bir süzgeç yardımıyla güzelce temizlemeliyiz ki kef oluşmasın. Dediğim gibi kef oluşursa küf de kaçınılmaz oluyor. İyice temizledikten sonra ben iki sirkemi de kilere kaldıracağım. Kilerde güneş görmeden serin ortamda 3 ay boyunca bekleyecek. İnşallah ömrümüz yeterse süzme videosunu da çekeceğim. Dediğim gibi bütün sirkenin detaylarıyla anlattığım bir videom daha var. Videonun sonuna ekleyeceğim. Bakın temizledim. Güzelce yine ağzına tülbenti kapatıyorum. 2 tane lastikle sabitleyeceğim. Dışarıdan hiç hava almamalı. Ondan sonra karanlık ortama, kilere kaldıracağım. Rengi çok açık gördüğünüz gibi kabuk sirkesi daha böyle şeffaf, daha güzel bir görüntüsü oluyor. Bakın üzerindeki o hani köpürmeden olan tortu var ya, onu göstermek istiyorum. Bakın süzgeçte çok rahat toplanıyor ve dediğim gibi cam kavanozumuzun yan taraflarında olan o dokuyu da temizlememiz gerekiyor. Kesinlikle kefe ve küfe yol açacak hiçbir şey bırakmadan güzelce temizleyip bu sirkemin de ağzını sabitliyorum, kapağını çift lastik takıyorum ve kilere kaldırıyorum. Çok önemli noktalar. En son kurmuş olduğum sirkemi de güzelce karıştıracağım. Zaten günde birkaç kere tam gözümün önüne tezgaha bırakıyorum şişeyi ki göreyim. Günde birkaç kere karıştırayım. O da bir an önce fermente olup dibe çöksün, artık sirkeleşmeyi beklesin diye. Şu köpükleşmeler sürekli karıştırmakla birlikte aktifleştiğinin, fermente olduğunun göstergesi. Başta da söylediğim gibi güzelce karıştırıyorum bıkmadan, usanmadan. Zaten sirke yapımı inanılmaz keyif verici. O yüzden üşenirim demeyin, muhakkak yapın derim.
Sirke yapmak sabır ve hijyen işi tamamen. Çok kolay. Dikkat edildiğinde harika sirkeleriniz, sağlıklı sirkeleriniz oluyor. Umarım videom ve tarifim işinize yaramıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.